Güneş peşiya millet. Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Dîsa serhildan, serokê me Ocalan! Dîsa, dîsa serhildan, serokê me Ocalan! Ocalan!
Sever halkımıza. Hem Kürt halkı hem Kürt kadınları olarak siyasal statümüzün doğasını oluşturan siyasal irademizi varoluş gerekçesi saymaktayız. Bu neden ile Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan'ın geliştirdiği çözüm ilkelerini ve kendisi şahsında Kürt halkına ve kadınlarına uygulanan tecriti bir siyasal mücadele gerekçesi yaptığımız bilinmelidir. Sağlığı, güvenliği ve özgürlüğünü kendi sağlığımız, güvenliğimiz ve özgürlüğümüz saymaktayız. Kürt kadınları olarak halkımızın siyasi statüsüne yönelik geliştirilen İran, Irak, Türkiye İttifakı'nın Kürtleri ve Kürt kadınlarını statüsüzleştirme saldırılarına karşı tüm gücümüzle direneceğiz. Varlığımızı koruma ve özgürlüğümüzü sağlama mücadelesinde şimdiye kadar ödediğimiz bedel bundan sonra ödeyeceğimiz bedelin adresidir. Çünkü ezilenlerin direniş politikasından başka bir seçenekleri yoktur. Gücümüz ve güzelliğimiz direnişten aldığımız onurdan gelmektedir. Bu temelde tüm Kürt kadınlarına çağrımızdır. Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan üzerinde uygulanan tecrit politikasına karşı topyekün direnişe geçilmelidir. Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan özgürlüğüne kavuşuncaya kadar topyekün direnişimiz devam edecektir. Nusaybin kadınları olarak bu sürecin öncülüğünü yaparak eylemlerimizle cevap olacağımızı belirtiyoruz. Ödediğimiz bedel ödeyeceğimizin göstergesidir. Demokratik Özgür Kadın Hareketi çalışanları.